Selamlar sevgili Galatasaray taraftarları ve futbol severler. Bugün Galatasaray'ın son dönemdeki performansını, transfer gelişmelerini ve Avrupa Ligi'ndeki yolculuğunu mercek altına alıyoruz. Bu videomuzda Ziraat Türkiye Kupası'ndaki heyecan dolu geri dönüşten yeni transfer Carlos Cuesta'ya, Avrupa Ligi kadrosundaki değişikliklere kadar birçok önemli konuyu ele alacağız. Hazırsanız sarı kırmızılı maceramıza başlıyoruz.
Kupada ikinci mücadele. Biraz aslında endişe vardı hava durumundan dolayı, zeminden dolayı. Siz çıkıp görme imkanı buldunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ee, birincisi tabii ki Bolu'dayız. Ee, çok yakın zamanda burada yaşadığımız çok büyük bir facia vardı. Tekrar ölenlere rahmet, ee, yine yaralılara da e, tekrar şifa dileyerek başlayacağım. Ee, kötü bir anımız tabii ki şeyden, e, depremin yine yıl dönümü. Yani kötü bir anımız oradan var. Tabii ki bugünle ilgili üçüncü kötü aldığımız, dün aldığımız haber, e, Sergen Hoca'nın sevgili e, kardeşi Gürsoy e, Hakk'a yürüdü. Yani o da e, tabii ki çok üzdü. Yalçın ailesine de buradan e, başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Maça gelince stadın tabii ki e, yağan yağıştan dolayı biraz korkularımız vardı ama e, özellikle şimdi gelip gördükten sonra da güzel bir şekilde temizlenmiş. E, biraz ağır bir zemin olacak. Oyun içerisinde bunu e, göreceğiz. Maç oynandıkça zemin biraz ağırlaşacak ama e, şu anki görüntüsü e, oynanabilecek bir zemin. Biz de bugün başlayacağımız on birle oynayacağımız oyuncularla en iyi şekilde maça hazırlandık.
Öncelikle Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda Boluspor deplasmanında yaşadığı müthiş geri dönüşü konuşalım. Maçın on ikinci dakikasında Vüsal İskandarlı'nın golüyle Boluspor öne geçtiğinde birçok taraftarımız endişelenmişti.
Pasını tekrar aldı, topu vuruşunu yaptı Günay. Siraçan. Siraçan çevirdi içeri, vuruş ve gol! Gol geliyor, Boluspor öne geçiyor.
Ancak takımımız bu zorluğa boyun eğmedi. yirmi birinci dakikada sahneye çıkan Morata şık bir golle skoru eşitledi ve takımımıza umut verdi.
Yusuf Demir, Morata, Alvaro Morata!
İlk yarının son dakikalarında kırk dördüncü dakikada Eyüp Aydın'ın harika plase vuruşuyla öne geçtik ve soyunma odasına iki birlik avantajla girdik.
Harika bir gol Eyüp'ten. Galatasaray geriye düştüğü mücadelede devre bitmeden üstünlüğü yakalıyor.
İnanılmaz bir falso aldı top.
İkinci yarıda da baskımızı sürdürdük. yetmiş ikinci dakikada Yusuf Demir farkı ikiye çıkaran golü kaydetti. yetmiş dördüncü dakikada ise Ahmed Kutucu maçın skorunu belirleyen golü attı.
Orta geldi şimdi arka tarafa doğru, savunma karşıladı. Şut pozisyonu ve gol! Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor. Yusuf'un golüyle sarı kırmızılılar Bolu'da durumu üç bire getirdi. Yusuf Demir'in golü Galatasaray üç biri buluyor. Baskılı bir oyun oynadı sarı kırmızılılar. Son dakikalarda golü bulmayı başardı Galatasaray. Savunmada müdahale Metehan'dan Torreira Yusuf'u topla buluşturdu. Yusuf Demir uzun gönderdi Ahmet Kutucu'ya. Ahmet aldı topu önüne, girdi ceza alanına, vurdu ve gol! Ahmet Kutucu! Harika bir goldü Ahmet'ten. dört bir oldu durum.
Bu muhteşem geri dönüşle Galatasaray, Boluspor'u dört bir mağlup ederek kupada yoluna kayıpsız devam etti. Bu maç takımımızın karakterini ve mücadele azmini bir kez daha gözler önüne serdi. Geriye düşmemize rağmen pes etmedik ve galibiyete ulaşmayı başardık.
Toda la gente de Turquía por cómo me han recibido.
Dolu dolu günler geçti gerçekten. Türkiye'deki bütün insanlara teşekkür etmek istiyorum. E, bu harika ülkede çok güzel bir şekilde karşıladılar beni.
Alvaro Morata ile Galatasaray yirmi birinci dakikada mücadeleye denge getiriyor.
E, kulüpteki insanlara da, bütün çalışanlara da teşekkür etmek istiyorum. E, bu süreci çok kolaylaştırdılar benim için. Takım arkadaşlarım da hepsi çok iyi insanlar. Hemen e, aralarına aldılar beni ve burada evimde hissediyorum. Gerçekten harika bir ülkede olduğumu hissediyorum.
Morata sarı kırmızılı formayla ilk golünü Bolu'da atıyor.
Ahmet'i de unutmamak lazım. Bugün inanılmaz bir gol attı ve çok çalışkan bir insan. Takımına da çok yardımcı oluyor. E, biz e, sadece takıma destek olmak için takımın bir parçası olarak düşünmeliyiz. Avrupa Ligi maçlarımız da var. Çok önemli benim için e, ve beni heyecanlandıran bir şey bu.
Çok şık bir gol vuruşu Alvaro Morata'dan.
Birçok forvetimiz var. E, hepsi de çok yüksek kalitede. Hepimiz de e, daha çok gol atmak ve takımımızı ileri taşımak, galip olmak için mücadele edeceğiz.
Şimdi de gelelim transfer haberlerine. Galatasaray, Kolombiyalı savunmacı Carlos Cuesta'yı kadrosuna kattığını duyurdu.
Süreci burada.
Hasan Tuncer, bu arada lafını kesiyorum. Bir son dakika gelişmesi var çünkü o yüzden lafını kestim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Galatasaray'dan transfer açıklaması geldi. Cuesta ismi konuşmuştuk zaten, resmileşmesini bekliyorduk ve Galatasaray o açıklamayı yaptı. Profesyonel futbolcu Carlos Cuesta transferi konusunda oyuncunun kulübü Racing Club Genk ile anlaşmaya varılmıştır. Bu kapsamda futbolcunun eski kulübüne üç sezona yayılmış taksitler Halinde toplamda net sekiz milyon euro transfer bedeli ödenecektir. Futbolcuyla iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundan itibaren geçerli olmak üzere üç buçuk yıllık sözleşme imzalanmıştır. Buna göre futbolcuya sezonun ikinci yarısı için altı yüz elli bin euro, gelecek sezon için bir milyon dört yüz elli bin euro, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi için bir milyon beş yüz elli bin euro ve iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz sezonu için ise bir milyon altı yüz elli bin euro garanti ücret ödenecektir. Oyuncuyla üç buçuk yıllık bir sözleşme imzalandı. Birazdan son dakika gelişmesi de Eren Elmalı ile birlikte dönecek derken döndü. Carlos Cuesta resmen Galatasaray'da.
yirmi beş yaşındaki futbolcu Atletico Nacional takımında futbola başladı ve iki bin on dokuz yılında Avrupa'ya gelerek Genk'e transfer oldu. Genk formasıyla on üç maça çıkan Cuesta bir gol kaydetti. Cuesta'nın transferiyle savunma hattımız daha da güçlendi. Tecrübesi ve yetenekleriyle takımımıza önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Cuesta sadece savunmada değil, hücuma da katkı sağlayabilen bir oyuncu. Hava toplarındaki hakimiyeti ve pasör yeteneğiyle takımımıza farklı bir boyut kazandıracak. Transfer döneminin en çok merak edilen konularından biri de Avrupa Ligi kadrosu oldu. Galatasaray, U E F A'ya bildirdiği kadroya bazı önemli değişiklikler yaptı. Yeni transferler Alvaro Morata ve Carlos Cuesta'nın yanı sıra Roland Sallai de kadroya dahil edildi. Ancak Ahmed Kutucu, Mario Lemina, Eyüp Aydın ve Gökdeniz Gürpüz listede yer almadı. Takımımız Avrupa Ligi son on altı playoff turunda A Z Alkmaar ile eşleşti. İlk maç on üç Şubat'ta deplasmanda, rövanş ise yirmi Şubat'ta İstanbul'da oynanacak. Bu zorlu mücadelede takımımıza başarılar diliyoruz. A Z Alkmaar, Hollanda Ligi'nin güçlü ekiplerinden biri. Ancak Galatasaray'da Avrupa Kupalarında tecrübeli bir takım. Bu nedenle turu geçme şansımız yüksek. Galatasaray hem kupada hem de Avrupa Ligi'nde yoluna emin adımlarla ilerliyor. Transferlerle güçlenen kadromuz taraftarlarımızı heyecanlandırıyor. Önümüzdeki maçlarda takımımıza başarılar diliyor ve sizleri de bu coşkulu atmosferi yaşamaya davet ediyoruz. Unutmayın, destekleriniz takımımız için çok önemli. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.